Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere büyük küçük herkesin severek tükettiği nefis bir donat tarifim var. Malzemelerim hazır. Açıklama kısmına detaylı bir şekilde ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi hemen tarifimizin detaylarına geçelim. Öncelikle karıştırma kabına 1,5 su bardağından biraz daha az olacak şekilde ılık sütü alalım. Üzerine 1 yemek kaşığı insant maya, 2 yemek kaşığı toz şekeri ekleyip şeker eriyene kadar karıştıralım. 2 tane yumurtanın tamamını içerisine ekliyorum. 1 paket de vanilin ekledim ve iyice karıştırıyorum. Şimdi yavaş yavaş ununu ekleyeceğim. Toplamda 4,5 su bardağı kadar un ekledim. Un miktarı aşağı yukarı değişebilir. Yavaş yavaş eklemekte her zaman fayda var. Unu biraz ekledim ve spatula ile karıştırmaya devam ediyorum. Kalan unu da dediğim gibi azar azar ekleyeceğim ve 1 tatlı kaşığı da tuz ekleyeceğim. Hamuru şöyle bir kabaca toparladıktan sonra üzerine biraz da yumuşamış tereyağı ekleyeceğiz. Bu şekilde hamurumuz hem çok lezzetli hem de çok elastik bir hamur olacak. Bu arada kullanmış olduğum bütün malzemeleri açıklama kısmına detaylı bir şekilde ekleyeceğim. Oraya da bakabilirsiniz. Evet, hamuru kabaca toparladım. Şimdi kenarda yumuşamış olan 100 gram tereyağını hamura ekliyorum ve yoğurmaya devam ediyorum. Tereyağı ilk eklediğinizde hamur böyle cıvıklaşmış gibi olacak. Bu sizi kesinlikle yanıltmasın. Yoğurmaya devam edin. Yoğurdukça hamurun kıvamını göreceksiniz. Kesinlikle ele yapışmayan çok yumuşak bir hamur olacak. Evet, gördüğünüz gibi hamuru toparladım. 4,5 su bardağı unla çok güzel bir hamur yoğurdum. Tezgahta da 2-3 dakika boyunca yoğurdum ve tekrar yoğurma kabına alarak üzerini bir streçle kapatacağım ve yaklaşık 40-45 dakika hamuru mayalanmaya bırakacağım.
Benim hamurum yaklaşık 45 dakikada çok güzel bir şekilde mayalandı. Hamurun üzerine açıyorum ve hamurun havasını aldıktan sonra tezgahın üzerine alıyorum. Hamur o kadar güzel, yumuşacık ve kesinlikle ele yapışmayan bir hamur. Bu arada bu hamurla çok güzel poğaçalar da hazırlayabilirsiniz. Poğaça da gayet güzel olacaktır. Tezgahın üzerinde de şöyle 1-2 dakika toparladım ve altını ve üzerine çok hafif un serpiyorum. Merdane yardımıyla biraz hamuru inceltiyorum. Ara ara da un serpin ki yapışmasın. Ben merdane ile açtım. Dilerseniz oklavayla da açabilirsiniz. Hangisi daha kolayınıza geliyorsa. Hamurumuzu çok fazla inceltmeden açtık. Şimdi böyle yuvarlak bir aparatla kesiyorum. Eğer böyle bir aparatınız yoksa büyük boy bir kase ile de tabii ki bu kesebilirsiniz. Ama böyle bir aparatınız varsa daha güzel oluyor boyut olarak. Bütün hamuru bu şekilde keseceğim ve kenarlardan çıkan parçaları tekrar bir kez daha toplayıp yine aynı şekilde açarak keseceğim. Evet, gördüğünüz gibi büyük bir beze daha oldu. Bunu tekrar açacağım. Şimdi pişerken şekillerinin bozulmaması için böyle küçük kare yağlı kağıtlar kestim ve onunla birlikte hamurumu alıp bir fırın tepsisinin içerisine koyuyorum. Evet, gördüğünüz gibi hepsini bu şekilde tamamladım. İki tepsiye aldım ve şimdi üzerini kapatacağım. Bir 20 dakika mutlaka bekleyelim. Güzelce tekrar kabarsın. Sonrasında ortalarına şekil vermek için böyle bir duyu kullandım ben. Büyük boy bir duyu. Bunun da şimdi ortalarını keseceğim. Eğer böyle bir duyunuz yoksa bir şişe kapağıyla yapabilirsiniz bu işlemi. Böyle küçük su şişelerinin kapağıyla veya kola şişelerinin kapaklarıyla bu işlemi yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde ortalarını kesmiş olduğum hamurları da ayrı şekilde kızartacağım. Kesinlikle onları ziyan etmedim. Onlar da gayet güzel oldular. Evet, yaklaşık 20-25 dakika hamuru kapalı bir şekilde beklettiğim için çok güzel böyle pufuduk pufuduk da kabardılar.
Hamurlarımızı kestikten sonra tavamızı ocağa alalım ve yağımızı koyalım. Mutlaka bol yağ olması gerekiyor ve biraz da ısınsın yağınız. Ben yüksek ateşte değil orta ateşte pişirdim. Eğer birden yüksek ateşte pişirirseniz dışı kızarır ve içi çiğ kalır. Hamurlarımızı üçerli dörderli olacak şekilde tavamıza yerleştirelim ve tavaya koyar koymaz altındaki yağlı kağıdı bir maşa yardımıyla alalım. Gördüğünüz gibi bu şekilde yaparsanız kesinlikle şekli bozulmuyor. Evet, şimdi diğer taraflarını çeviriyorum. İçi çiğ kalır mı diye kesinlikle düşünmeyin arkadaşlar. Dediğim şekilde pişirirseniz kesinlikle çiğ kalmıyor. Pamuk gibi yumuşacık oluyor gerçekten. İki tarafı da kızardıktan sonra havlu kağıt sermiş olduğum servis tabağıma alıyorum ve kalanları da aynı şekilde kızartmaya devam edeceğim. Tavamı ocağa koyar koymaz bir dakika kadar bekleyip altındaki yağlı kağıtları alıyorum. Kesinlikle yapışmıyor. Rahat bir şekilde altındaki kağıdı alabilirsiniz. Bu şekilde yaptığınızda şekli hiç bozulmadan rahatlıkla tavaya koyabilirsiniz hamurlarınızı. Evet, gördüğünüz gibi altları çok güzel kızardı. Altın sarısı rengini aldı. Şimdi diğer taraflarını çeviriyorum. Ve iki tarafı da güzelce kızardıktan sonra artık servis tabağımıza alabiliriz. Oldukça bereketli, yumuşacık, harika bir tarif oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ve denedikten sonra da bu videonun altına mutlaka yorumlarınızı da bekliyorum. Şimdi üzerinin çikolatasını eritiyoruz. 200 gram çikolatayı benmari usulü eritiyorum. Bir çaydanlığın içerisine suyu koyun ve o suyun buharında bir tabak yerleştirerek çikolatayı eritin. Ben bitter ve sütlü çikolata karışık kullandım. Sizler dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde suyun buharında gördüğünüz gibi çikolatamız eridi. Ve şimdi ocaktan alıyorum ve kenardaki hemen donatlarıma çikolataya bandırıyorum. Evet, bu şekilde bandırdıktan sonra çikolatanın fazlasını böyle kenarından sıyırarak akıtalım.
Ve bir tepsiye koyalım. Birazcık çikolatanın sertleşmesini bekleyelim. Evet, aynı şekilde bütün hamurlarımı bu şekilde çikolataya bandırıyorum. Dilerseniz beyaz çikolata da kullanabilirsiniz. Tamamen arzunuza kalmış. Hangisini daha çok seviyorsanız onu eritip onunla yapabilirsiniz. Oldukça bereketli, bayağı çıkıyor. Sizler de artık evdeki kişi sayısına göre malzemeleri azaltabilirsiniz eğer çok fazla gelirse. Evet, çikolatalar hemen donmadan ben üzerlerine böyle renkli şekerlemeler serpiştirdim. Çok yakıştı. Sizler dilerseniz farklı malzeme de kullanabilirsiniz. Ya da üzerine farklı beyaz çikolata eritip onunla böyle şekil verebilirsiniz. Tamamen arzunuza kalmış. Evet, artık bu nefis donatlarımız servis için hazır. Gerçekten çok güzel, çok lezzetli oldu. Eminim sizler de denedikten sonra çok beğeneceksiniz. Şöyle biraz dinlendikten sonra sizlere hemen son halini göstermek istiyorum. Çok lezzetli oldu. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Eğer denerseniz bu videonun altına olumlu veya olumsuz mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Sizler tarifimizin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, destek olmak için ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten sonra kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak için yanındaki bildirim zilini de açmayı unutmayın. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.